Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bedava Ethereum kazanacağımız bir sistemden bahsediyorum. Sitemizin ismi FreeETH. Site arkadaşlar bir aydır açık. 170 binden fazla kullanıcısı var. 77 bin Ethereum'dan fazla ödeme yapmışlar. Sitenin linkini bu videonun yorum kısmında bırakıyorum. Oradan tıklayabilirsiniz. Burada kaydolmak için mail adresiniz, şifrenizi yazıyorsunuz. Ben robot değilimi çözüp sign up'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın öncelikle burada iki tane anket çeşidi var. İsterseniz anketleri yaparak Ethereum kazanabilirsiniz. Onun dışında da sistem size saatlik 38 satoshi gibi bir miktar veriyor. Bakın ben robot değilimi çözüyoruz ve buradan role kısmına tıklıyoruz. Ya da play with captcha'ya tıklayarak da yapabiliriz arkadaşlar. Her şey yaptığımızda buradan musluk yaptığımızda kazanç elde ettiğimizde iki tane reward point veriyor arkadaşlar. Her saat buradan gelip kazanabiliyorsunuz. Tabi bu rakama bağlı. Mesela 10.000 rakam çıkarsa 0038 Ethereum'da kazanabilirsiniz arkadaşlar buradan. Şimdi arkadaşlar bakın 1100 satoshi gibi bir miktarım var. Bunu katlamak için burada Multiply ETH oyunu var. Buradan isterseniz bunu katlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela göstereyim hemen. Burada bu şekilde bunu %100 yapıyoruz. Bakın Start Auto Bet kısmına geldik. Görmüş olduğunuz gibi sistemin zaten kendisi oynuyor arkadaşlar. Bakın üstte bakiyem de değişiyor. Artış var, düşüş var. Her türlü şeyler olabiliyor arkadaşlar. Bakın 30 satoshi'lik bir kazanç elde ettim. Daha da uzun sürerse daha uzun kazançlar elde edebilirsiniz. Burada onun dışında manuel bet kısmında bakın ast ve üst kısım gibi bir bölüm var. İsterseniz oradan da kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar, oynayabilirsiniz. Onun dışında bakın çekim kısmı için withdraw bölümü var. Burada minimum çekim 0.0075 Ethereum. Buraya miktarı, buraya da adresinizi yazıp withdraw'a tıkladığınızda 15 dakika içerisinde çekiminiz geliyor arkadaşlar. Onun dışında deposit için deposit kısmı var. İsterseniz yatırım yaparak da oyunlar oynayarak kazanabilirsiniz. Bakın adres verilmiş. Adresi kopyalayıp gönderim yaparsanız geçiyor sisteme arkadaşlar bu şekilde. Onun dışında rewards kısmında bakın RP'ler var. Biriktirdiğiniz RP'lerle buradan ödül alabiliyorsunuz. Telefon filan. Ama bunlar çok maliyetli arkadaşlar. Bakın mesela 3 milyon RP'yi S23 Ultra veriyor bu şekilde. Onun dışında contest kısmı var.
Contest kısmında arkadaşlar bakın haftalık yarışmalar var burada. Kim ne kadar çok hacim yaparsa, yani oyun oynarsa, mesela 3.5 Ethereum'luk oynamış. Birinci sıradaki 740 dolar alacak. Ayın sonunda arkadaşlar bakın 5 saat sonra bitiyor zaten yarışma. Görüyorsunuz. Referans yarışması var. Burada 008 Ethereum'luk 350 dolar alacak yarışma birincisi. Bu şekilde yani arkadaşlar, refer kısmında referans linkiniz olacaktır. Bunu buradan bu şekilde kopyalayabilirsiniz ve arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Onlar musluk yaparsa, oyun oynarsa da onlardan kazanç alabilirsiniz arkadaşlar. Stats kısmında bakın Ethereum'un fiyatı falan var. Onun dışında 176 bin kullanıcı var, istatistikler var. Personal stats kısmında kendi şahsi istatistikleriniz bulunuyor arkadaşlar. Onun dışında çok da söylenebilecek bir şey yok. Sistem bu şekilde. Siz de isterseniz yatırım yaparak, oyunlar oynayarak, isterseniz yatırımsız arkadaşlarınızı davet ederek buradan kazanç elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik hoşçakalın.